Ve burada da yüz binlerce Türk Osmanlı askerini Yemen'de şehit eden Husi milislerinin Türkiye'ye bakışını görüyoruz. Bu Anadolu Ajansı'nın haberi. Ankara, Yemen'deki Türk şehitlik anıtına düzenlenen Husi saldırısını şiddetle kınadı. Yani bu fotoğrafa asılan Husi, Yemen'deki Osmanlı şehitliğini yıkmıştı. Bu Osmanlı askerleri Babül Mendep'te Resul'ün Medine'deki kabrini deşmek için gelen İspanyol Portekiz ittifakına karşı savaşırken şehit olmuştu. <laughs> Adı adı. Türk milletine de Yemen türküsü öğretilmiş. Yemen'e giden öldürülür, geri dönmez vesaire. Bir Türk arkadaşım da Yemen'de Araplar dedelerimizi öldürdü demişti bana. Dedim senin dedeni Yemen'de kim öldürdü? Husiler öldürdü dedi. Dedim ki Husiler Arap değil ki. Husiler diyor ki Osmanlı Sultanı Türk bu yüzden ikinci sınıf insan. Ve bu Husi dedesinin Hazreti Ali olduğunu iddia ediyor. Aslında Tabilistan'daki Hasan Sabbah'ın, yani Haşhaşilerin ve Hazreti Osman'ın katillerinin akrabalarından, yüz binlerce Osmanlı askerini de biz Araplar değil, işte bu İran milisleri şehit etti. Evet, bunlar yaptı. Peki suç neden biz Araplara atılıyor? Araplar tamamen masum. Bizler Osmanlı Devleti'nin yanındaydık çünkü Osmanlı Müslümanların devletiydi ve biz Müslümanlar iman ediyoruz ki Türk, Kürt vesaire fark etmeksizin layık olan herkes Müslümanların halifesi ve müminlerin emiri olabilir ve biz halifenin belli bir aileden olma şartına da iman etmiyoruz. İslam'da yönetim şurayladır. Hz. Ebubekir'in Ömer'in vesaire şurayla geldiği gibi bütün İslam aleminde de hep böyleydi.